Merhaba, merhaba Melda Yücel TV'den merhaba. Seyyanen zam gelecek mi? Manşette bu var. Emekliye memura, memur aldı ne istiyor diyenler olmuş. Yorumlara baktım, öyle düşünmeyin. Bugün 2026'nın ilk maaş gününde Memur Sen Hazine Bakanlığı önünde seyyanen zam talebinde de bulundu. Hepsi ve daha fazlasını konuşacağız. 11 milyon emekli, %18 onların da tamamlanır mı maaşı? Hepsi ve daha fazlası için Doçent Doktor Okan Güray Bülbül değerli konuğum, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi, sosyal güvenlik uzmanı. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhaba Melda Hanım, hoş buldum.
Bugün kritik gün, hatta kritik akşam. Bu akşam çıktı çıktı, yoksa haftaya mı kalır? Çünkü hükümet ortağı Sayın Bahçeli'den de bir sefalet maaşı, sefalet aylığı gibi bir tabir geldi. Öyle gelince de seyyanen zamma dair umutlar da arttı. Çünkü hani enflasyonla mücadele sürüyor dense de sonuçta hani çarşı pazardaki durum ortada. Hani seyyanen zam desek de bu 2000 lira mı olur? 2000 liranın da lafı mı olur? Talep güçlü olunca muhalefette işte hükümet ortağı Sayın Bahçeli de bunu söyleyince bir şey çıkar mı?
Evet, aslında Plan ve Bütçe Komisyonu bu yüzden yakın takip edildi bugün. Çünkü sizin de ifade ettiğiniz gibi Sayın Bahçeli'nin açıklaması sonrası acaba Cumhur İttifakı cephesinde de buna yönelik bir hamle gelir mi diye bir beklenti oluştu. Fakat şu saate kadar takip ettiğimiz komisyon toplantısında herhangi bir madde değişikliği, yeni bir madde eklenmesi önerisi henüz yok. Bu olmayacağı anlamına gelir mi? Gelmez ama şu an için olmadığını ve eğer olacak olsaydı bir şekilde bu bilginin sızacağını düşündüğümüz için komisyonda bunun çok olmayacağını söyleyebiliriz. Fakat bu anlamda bir umutların sonu anlamına gelmiyor. Çünkü komisyonda bu teklif kabul edildikten sonra Meclis Genel Kurulu'na gelecek önümüzdeki hafta. Dolayısıyla genel kurulda da bir madde eklenmesi ya da 20.000 TL ifadesinin arttırılması, 22.500-25.000 TL civarına arttırılması elbette mümkün. Ama şu an için komisyonda böyle bir gelişmenin olmasını çok beklemiyoruz. Halen şu saatlerde komisyon toplantısı devam ediyor. Sizin de ifade ettiğiniz bütün bu cümleler aslında komisyonda da taraflarca ortaya konuldu ve burada aslında bir fikir birliği var. Emekli aylığının düşük olduğu konusunda hiçbir şüphe yok. Fakat bunun arttırılması meselesinde ne yazık ki dediğimiz gibi seçim biraz belirleyici olacak gibi gözüküyor Melda Hanım. Bundan sonraki süreçte önce Ramazan Bayramı'nda ikramiyeleri konuşacağız. İkramiye tutarının arttırılmasını. Daha sonra da muhtemelen Temmuz ayında işte bu kez bu dönem memurlar lehineydi fark. Belki o zaman SSK'lılar lehine olacak. Bunun hem seyyanen bir artışı hem refah payı gündeme gelecek ama şu an için ben bu dönemin bu şekilde kapatılacağı kanaatindeyim. Ama Ramazan Bayramı ile birlikte ikramiyelerde bir artış olabilir. Sonrasında da Temmuz ayıyla birlikte artık seçimin de yaklaşmasıyla birlikte daha Esnek bir ücret politikasının sonuçlarını görebiliriz. Ne yazık ki şu saate kadar 20.000 TL'nin dışında herhangi bir maddenin komisyonda görüşülmediğini ne yazık ki söylemek gerekiyor. Yani aslında bütün emeklilerin alacağı zam oranında bir değişiklik olmayacak ya da seyyanen bir zam konusu henüz gündemde yok. Komisyonda eklenmeyen bir madde genel kurulda eklenebilir mi? Elbette eklenebilir. Ama şu an için komisyonda sert tartışmalara rağmen hem muhalefet cephesinin etkin katılımına hem de iktidarın 20.000 TL'ye ilişkin görüşlerini aydınlatmasına rağmen beklentilere karşılık bulacak seyyanen zam ya da bütün emeklilere aynı oranda bir ekleme yapılması gibi bir düzenlemeye henüz yeşil ışık yakılmış değil.
Neden her emekli %18 zam almadı? Yani %18,48. Çünkü bütün maaşlar neredeyse ortalama maaş 20 bin lirada eşitlendi, düğümlendi. Türkeş diyor ki, hatta mektup yazmış bütün partilere, diyor ki bu parayla geçinilmez diyor. Çok haklılar. Yani 31 bin lira gibi bir açlık sınırı varken 20 bin lira nedir? Ona söylerken bütün maaşlar orada eşitlendi. Niye herkes, bütün emekliler %18 almadı?
Sebebi şu, zamlar kök aylıklara uygulanıyor. Kök aylık kadar zam arttırıldıktan sonra bir de ilave ödeme yani %4 ekleniyor ve rakam ortaya çıkıyor. Fakat bazı emeklilerimizin kök aylığı 16.881'in zaten çok altındaydı. 10.000 lira, 13.000 lira, 14.000 lira kök aylığı olanlar vardı. Şimdi o emeklimizin kök aylığını %12.48 arttırdık. Üstüne bir %4 ekledik. Sonuçta bir rakam ortaya çıktı. Ama o rakam hala 20.000 liranın altında kalınca rakam 20.000 liraya arttırılıyor ve bu emeklimiz %18.48 zam almış oluyor. 16.881 TL 20.000 TL'ye gelince. Fakat diğer taraftan zaten kök aylığı, yani çalıştığı süre boyunca ücretinden kesilen primlerle hak ettiği aylığı 20.000 TL olan emeklimiz yalnızca %12.19'luk zamla maaşını almış olacak Ocak'ta. İşte zaten bütün noktada burada ortaya çıkıyor. Bu adil değil. Bunu ifade etmek lazım. Diğer taraftan şunu da söylemek lazım. Bu adil olmayan ifade ettiğimiz en düşük emekli aylığı ödenmesi rakamı şu açıdan doğru. Zaten 10 bin liraya hak kazanmış emeklinin hala o düzeyden emekli aylığı alması gerektiğini söylemiyoruz. Onların 20 bin TL'ye hatta daha yukarıya çıkartılması lazım. Bu bir sosyal yardımdır. Bakın primlerle ödenmiş aylıkların karşılığı bu değildir. Fakat diğer taraftan aylığı kendisinden daha çok prim kesilmiş 20 bin TL olan emekliye de aradaki fark kadar en azından bir fark yansıtılması lazım. Bir seyyanen zam yapılması lazım. 16.881'den 20.000 TL'ye çıkarttığımızda sağladığımız tutarı kök aylıklara herkes için eklersek o zaman bu adil olmayan yapı ortadan kalkmış olur.
Evet, şimdi az önce söylediğim gibi Türk İş'ten partilere en düşük emekli aylığı mektubu gitti. 20 bin lirayla yaşanmaz diyor sözün özü, yani uzun bir mektup. En düşük emekli maaşının da artması talebi var. Yani bu olur mu? Çünkü böylesine bir enflasyonla mücadele varken tırnak içerisinde aslında şöyle bir baktığımızda hem asgari ücretli hem emekli üzerinden bir tasarruf talep ediliyor. Tasarruf edin, biraz daha dişinizi sıkın deniyor. Olur mu olmaz mı? Hem en düşük emekli maaşı yeni artmışken üstüne gelir mi? Sonrasını sonra sorayım.
İyimser bir insan olmama rağmen hayır gelmez diyeceğim. Şu saatten sonra 20.000 TL'nin üzerine en düşük emekli aylığının çıkmasını çok beklemiyorum. Bunu Temmuz'da belki yılın sonunda konuşuyor olsak farklı şeyler söyleyebilirdik. Çünkü ne yazık ki siyasi ortam ve seçimin yakınlık düzeyi bu emekli aylıklarına ve ücretlere ilişkin politikaya doğrudan etki ediyor. Ama şunu biliyoruz ki Ankara kulislerinde Çalışma Bakanlığı'nın uyguladığı bu yeni programların, yeni teşvik paketlerinin ve işte hem kamu çerçeve protokolünde hem asgari ücrette hem de şimdi emeklilere uygulanacak yeni haklarda bir talep artışı yaratması nedeniyle maliye tarafının çok da memnun olmadığını ve ekonomi politikasına bir olumsuz etkisinin olabileceğine dönük ifadeleri kullandığını biliyoruz. Dolayısıyla ben bunun üstüne ilave bir rakam artışı beklemiyorum. Seyyanen zam olması gerekir ama şu an olacak gibi gözükmüyor. Diğer taraftan bütün emekli aylıklarındaki artışın 20.000 TL'ye tamamlanması gibi durumda ne yazık ki söz konusu olmayacak gibi gözüküyor.
Şöyle bir baktığımızda son 2 yılda ne oldu maaşlar dediğimizde memur mu kârda, işçi mi kârda? Hani enflasyon karşısında kimse kârda değil ama yine de bir mukayese ettiğimizde.
Evet, aslında söylediğimiz gibi kimse kârda değil ve ne yazık ki ücretler erimeye devam ediyor. Aynı emekli aylıkları gibi. Fakat son dönemde memurların toplu sözleşme hakkından kaynaklanan enflasyon farkı ve toplu sözleşmeyle zammıyla birlikte bu dönemde bir fark oluştu. Bu da 6,5 puan fark oluştu. Fakat son 2 yıla baktığımızda son 4 dönemde aslında SSK'lılar lehine farklar varken bu kapatılmadı. Fakat ne zaman memur lehine fark varken kapatıldı. Dolayısıyla aslında SSK'lılar bu tabloda o kadar da geride kalmadılar. Özellikle hatırlarsınız %49,25 oranında memurlar zam aldığında SSK'lıların oranı da aynı oranda arttırılmıştı aylıkları da. Bu en büyük kazanımdı. Ondan sonraki dönemde Bir 6,5 puanlık fark var şimdi memurlar lehine. Ondan önce 4,5-5 puanlık farklar vardı. Fakat bunların kapatılmadığını gördük. SSK'lılar burada daha yüksek oranda zam aldılar. Ama söylediğimiz gibi bütün bunların sonunda ne yazık ki ücretler erimeye devam ettiği için hem SSK ve Bağkur emeklileri hem görevdeki memurlar ve memur emeklileri için ne yazık ki ücretlerin korunamadığını söyleyebiliyoruz. Fakat son 2 yılda SSK'lılar bu anlamda daha öndelerdi. Ta ki bu dönemki 6,5'luk puan farka kadar.
Değil mi? Şimdi şöyle bir şey söylemeden edemeyeceğim. Ben bu videoları çekerken sizle de konuşunca hep yorumlara bakıyorum. Herkes şeyi söylüyor. Aylık bağlama oranlarına gidin. Neden öyle olduğunu hatırlayın şeklinde. Maaşları düşük kılan aylık bağlama, emekli aylığı bağlama oranı mı hocam? Yani bu yükselmeden maaşlar yükselmez mi?
Evet, iki temel sebep var. Bunlardan bir tanesi emekli aylık bağlama oranı. Emekli aylık bağlama oranı ne yazık ki 2008'den sonra her bir yıl için yalnızca %2. Dolayısıyla 25 yıl çalışan bir kişinin emekli aylığı bağlanırken %50 oranında bir aylık bağlama oranı üzerinden hesaplama yapıyoruz. Bu da daha önceki döneme göre, yani %70'lere varan emekli aylık bağlama oranı olan döneme göre büyük bir kayıp anlamına geliyor. Fakat emekli aylık bağlama oranı tek suçlu değil. Bunun dışında güncelleme katsayısı da önemli aylıkların hesaplanmasında. Güncelleme katsayısında da ne yazık ki yine 2008'den sonra kayıp yaşanıyor. Bu kaybın sebebi de güncelleme katsayısı dediğimiz şey şu Melda Hanım. Siz 2000 yılından beri prim ödemeye başladınız. O ödemeye başladığınız primleri biz aylık bağlayacağımız zamanın yılın başına getiriyoruz. Güncelliyoruz ödediğiniz rakamları. Çünkü 10 yıl önce, 20 yıl önce ödediğiniz rakamı eğer güncellemezsek zaten emekli aylığının hesaplanmasında çok düşük rakamlar ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu güncelleme katsayısındaki espri de şu: enflasyon, yıllık enflasyon ve büyüme. Fakat eskiden büyümenin tamamı alınıyordu. Şimdi yalnızca %30'u alınıyor. İşte bu da eskiden ödenen primlerin güncellemesi konusunda ne yazık ki emeklilere kayıp yaşatıyor. Dolayısıyla iki suçlu var. Bir, emekli aylık bağlama oranı. İki, güncelleme katsayısı ve güncelleme katsayısında büyümenin tamamının değil %30'unun alınması. Yani aslında ülkenin büyüdüğü dönemlerde bile emekli bunun hepsinden değil yalnızca %30'undan yararlanabildi. Bu da emekli aylıklarının düşük kalmasına neden oldu. İşte o yüzden bu gibi konularla uğraşmak, zaman kaybetmek yerine, yani 20.000 TL, 20.000, 5.000 TL yapsak ne olacak? Bunun yerine 2000 öncesi emeklilere uygulanan intibakı 2000 sonrasında da devam ettirmek ve yine benzer politikalarla, yani tıpkı en düşük emekli aylığı rakamında olduğu gibi emeklileri desteklemek gerekiyor. Çünkü ileride şunu göreceğiz Melda Hanım. Emekli aylığı tek başına hayatta kalmaya asla yetmeyecek. Şu an zaten yoksulluk sınırının, açlık sınırının altında bir emekli aylığı var. Bunlar desteklenmezse bu politikalarla ne yazık ki ileride de emekli aylığının hiçbir işe yaramadığı ne yazık ki bir dönem yaşayacağız.
Evet, bu söylediğiniz çok önemli. Gerçekten bu yaptığımız yayınlarda bir anlamda gündemde kalmak, izleyicilerimizin yorumları bunun için çok değerli. Yorumlara yazdıkları çok değerli. Çünkü gündemde oluyor ve hani trendlere giriyor, Google aramalarına giriyor. Hepsi, hepsi, hepsi nasıl EYT bugün hayata bu şekliyle gündemde kalarak çıkmışsa onun için izleyicilerimize de yorumlara yazın lütfen diyoruz. Böyle bir toparlayacak olursak hocam, nasıl olsa aynı maaşı alıyoruz diyecekler ve herkes asgari ücretten mi artık yatırmaya başlayacak? Yani bir cazibesi yüksekten ödemenin bir cazibesi kalmayacak mı? Belki diyecek ki sen bana ver, hiç değilse ona göre bir ya da işveren de şeyi ayarlamaya çalışıyor, işte maliyet hesabında. O da diyecek ki ben elden vereyim ya da asgari ücret üzerinden. Yani bir kayıt dışılığı mı arttırır tüm bu maaşların altta eşitlenmesi?
Böyle bir risk var. Hem de gün geçtikçe büyüyor Melda Hanım. Çünkü biz hep şunu anlatırdık. Yani ne kadar yüksekten prim ödersen emekli aylığın o kadar yüksek olur. Dolayısıyla sen çalışırken primlerini tam bildirilsin, eksik bildirim olmasın, aman asgari ücretten bildirilmesin, gerçek ücretin neyse oradan bildirilsin derdik. Hala da diyoruz. Ama şimdi insanlara şunu anlatmakta zorluk yaşıyoruz. Yani çok klasik bir örnek. 20 bin liraya hak kazanmış bir emekli. Çalışırken daha yüksek prim ödemiş. Daha yüksek prim ödemenin anlamını da şöyle açıklayalım. Kendisinden kesilen rakam daha fazla olmuş. Dolayısıyla eline geçen rakam azalmış. Yıllar geçmiş, 15 yıl çalışmış, 20 yıl çalışmış, bir emekli aylığına hak kazanmış, o da 20 bin TL. Fakat diğer taraftan bütün hayatı boyunca asgari ücretten bildirilmiş, belki de eline geçen rakam daha yüksek olmakla birlikte onun da bir aylığı ortaya çıkmış. İşte 10 yıl, 15 yıl çalışmış. Şimdi biz bu ikisini eşitledik. Bu iki emekliyi eşitledik. Birisinden daha fazla prim aldık. Onun hak ettiği aylık 20 bin liraydı. Zaten onu almaya devam ediyor. Diğerinin hak ettiği aylık 12 bin liraydı. Şimdi biz bu emeklimize de 20 bin lira ödüyoruz. Bu emeklimize niye 20 bin lira ödüyoruz demiyorum. Bu emeklimize daha fazla ödememiz gerekirdi diyorum. Ve çalışırken ödediği primler yüksek olan kişilerin daha yüksek emekli aylığı alması gerektiğini söylüyorum. Aksi takdirde sizin söylediğiniz risk ortaya çıkıyor. Bu saatten sonra kimsenin şuna ikna edilmesi çok kolay olmayacaktır. Yani o zaman madem herkes aynı rakamı alacak. Çünkü ne yazık ki 2019'dan beri en düşük emekli aylığı ödenmesi rakamı hayata geçtikten beri ortalama emekli aylıklarıyla en düşük emekli aylığı arasındaki fark şiddetle, hızla kapanıyor. Neredeyse artık her iki emekliden birisi bu rakamı alır hale geldi. Dolayısıyla o zaman madem aynı rakamı alacağız, benim çalışırken elime daha fazla para geçsin diyerek böyle bir eğilimin artma ihtimali var. Şunu söyleyeyim, primlerin yüksek ödenmesi yalnızca emekli aylığına etki etmiyor. Rapor parasına etki ediyor. Dolayısıyla sadece emekli olduğunuzda değil, çalışırken de yüksekten bildirilmenin faydası var. İşsizlik ödeneğine etki ediyor.
Pek çok değişkeni belirliyor. Ama tabii ki en büyük motivasyon emekli aylığı. Dolayısıyla burada kök aylıklara sirayet edecek bir artış yapmadan ya da bir intibakla daha yüksekten alanın daha yüksekten prim ödeyenin daha yüksek emekli aylığı alacağı bir düzeni hayata geçirmezsek ne yazık ki bu risk gün geçtikçe artıyor Melda.
Hem emeklinin, hem asgari ücretlinin, hem memurun, bordrolunun, herkesin yaşam mücadelesi verdiği, geçinme mücadelesi verdiği şu dönemde Doçent Doktor Okan Güray Bülbül, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi, eski adıyla Gazi Üniversitesi'ydi değil mi hocam? Hocamız bazen diyorlar ki doktor adam nereden bilsin? Hocamızın doğrudan uzmanlık alanı budur. Başka bir şey değildir, çalışma hayatıdır. Bunun için çok değerlidir sözleri. Gençlerimizi de yetiştirmektedir. Ağzınıza yüreğinize sağlık hocam. İyi haberlere diyelim. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Çok teşekkür ederim Melda Hanım. Sizin de söylediğiniz gibi inşallah emekliler için de iyi haberler verebiliriz.
Evet. İnşallah umudumuz bu. Siz de abone olursanız ve yorumlara yazarsanız daha fazla, daha fazla sesimiz duyulur diyorum. Teşekkürler diyorum. İyi haberler.